Berine Hanım, babam aradı, bizle görüşecekmiş. Efendim? Babam diyorum, hani küstük ya aramız kötüydü. Bizi görüşmeye çağırdı, önemli bir şey söyleyecekmiş. Öyle mi? Gerçi gidemedik ama, en azından konuşmak istemesi de iyi bir şey değil mi? Bence baban sizin dönmenizi istiyor. Siz öyle diyorsanız öyledir. Ben öyle dediğimden değil canım, tahmini söylüyorum. Ya babam çok iyi adamdır aslında. Bakmayın benim öyle şikayet ettiğime. İyi adamdır, mert adamdır, dürüsttür. Severse sonuna kadar sever. Ölümüne sever yani. Ne güzel. Kimsenin arkasından konuşmaz, kimseye kazık atmaz, kimsenin arkasından iş çevirmez. Annem rahmetli olduktan sonra kendini düşünmemiş mesela, bizi adamış. Ama şimdi başka birinin olması çok iyi bir şey başka biri derken Yani şey olsa diyorum. Keşke başka biri olsa. Efendim? Neredesin kız dünden beri kaçıncıyı arıyorum seni? Dönemedim canım. Hmm, Şevketle beraberdin, değil mi? Anlatırım sonra. Ee, ne diyeceğim bak şey var ya Nejat'ın kızı Usun'un gerçek annesi olmadığını öğrenmiş. Eyvah va. Neyse ben bir gidip konuşayım onunla. Ya. ya bir şey diyeceğim. Sen rahat konuşamıyorsun. Rafet'in yanındasın değil mi? E, doğrudur. Hadi tamam sen git bir Suna ile ilgilen. Hadi güzelim. Öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz. E, Rafet sen beni otele bırakıp gidebilirsin. Tamam mı? Peki Beyrin Hanım, nasıl isterseniz. Seni özledim. Ya ben de seni çok özledim. Ne mesajlaşıyorsun kızım? Yemek yiyoruz şurada. E, tamam, sen ye yemeğini. Bir engel mi var yani? Senin tabağından mı mesajlaşıyorum Rafet? Kim o gece gece? Sen neye takılıyorsun tam olarak? Hı? Gece gece mesajlaşıyor olmam mı? Yoksa yemek masasında mesajlaşıyor olmam mı? Bence ikisinden bir tanesine karar ver, ona göre atarlan bana Rafet'ciğim. Saniye, saçma sapan konuşma. Gece gece kim o? <laughs> Sana ne ya? Sana ne? Darladın beni. Sen yemeğine bak. Allah Allah. Sen dua et teyzenin evindeyiz. Yoksa ben o telefonu elinden alır, karşı taraftaki hıyara gereken cevabı verirdim. Önce bir düzgün konuş sen. Hiç hıyar falan değil bir kere gayet düzgün, aklı başında, düzeyli, saygılı bir bay. Bak, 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 bak. Enişte teyze görüyor musun? İtiraf ediyor bir de. Ya. Açıkça söylüyor. E Rafetciğim, kız kardeşine biraz güvensene. Aa, ben kardeşime güveniyorum. Ama ben etraftaki çakallara güvenemiyorum. Kandırırlar bunları. Ay canım benim. Sen benim için mi endişeleniyorsun? Sen bence kendin için endişelen Rafet'cim. Ya maşallah yani boyun posun yerinde yakışıklı delikanlısın. Valla ben meraktayım doğrusu yani hangi cadının eline düşeceğim diye. <laughs> yani Elisa tezi şöyle güzel bir kızı tutsak kolundan getirse biz de azıcık görümcelik yapsak ya. Üf çok sıkıcı böyle hayat yani. Bir dakika bir dakika şimdi. Sen yani inkar etmiyorsun kabul ediyorsun biriyle görüştüğünü öyle mi? Kimmiş bakalım o yürek yemiş delikanlı? Bana rağmen sana bu saatte mesaj atıyor. Maliden biri mi? Rafet. Bak kızların hatırına sesimi çıkarmıyorum ama masanın altında terliğimi bir giyip bir çıkarıyorum. Şimdi yiyeceksin kafana haberin olsun. Ne yani Nise teyze kardeşlerimize sahip de mi çıkmayalım? Aman bırak. Ee, kardeşin kendine sahip çıkar. Değil mi sanişim? Bak su bitmiş. Hadi bakayım. Koş getir hadi. Hadi marş marş. Çok çok daha askerliğin çok. Hadi. Ben baktım. Berin Hanım. İyi geceler. İyi geceler. Buyurun. Berin Hanım. Siz burayı nasıl buldunuz? Bir kere uğramıştık ya seninle Rafet. Enise Hanım değil mi? Evet. Merhaba. Ben Berin. Memnun oldum. Ben de. Rafet, kardeşlerinle burada kaldığını söyledin. Ben de sizi ziyaret etmek istedim. Rahatsız etmiyorum değil mi? Yok, içeri buyurun. Yani biz de tam yemek yiyorduk. Şöyle vereyim. Teşekkür. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş buyurun. buyurun. Bu kadının ne işi var burada diyorsunuz, değil mi şimdi? Ya siz beni aramışsınız ama ben geri dönemedim, kusura bakmayın. Önemli değil Suna. Suna, Sunan'ın abisi ve ablası olduğunuzu biliyorum. Necat Bey'den öğrendim her şeyi. Sanırım benim gibi Kayra da öğrenmiş. Çok üzüldüm. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Hiçbir şey deme Suna. Yaptığınız şeyi niye yaptığınızı çok iyi anlıyorum. Hepimizin sakladığı, saklamak zorunda olduğu şeyler var. <laughs> Özür dilemek zorunda da değilsin. Sadece benden değil, hiç kimseden özür dilemek zorunda değilsin kızım. Teşekkür ederim. Benim diktiğim şeyi giymişsiniz. Evet. Nasıl durmuş üzerimde? Çok iyi olmuş. Maşallah. Sizin için dikilmiş gibi. Enişte Hanım, elinizin tadı olduğunu duydum Rafet'ten. Acaba size zahmet olmazsa ben de bir şeyler yiyebilir miyim? Ee, tabii tabii. Rafet, e, sen dur. Otur sen ben getiririm. Çok tuhaf değil mi ya? Böyle sanki yıllardır bu masanın etrafında toplanmış konuşuyormuşuz da bir türlü kalkamamışız gibi. Daha çok oturacağız birlikte aynı masada. Evet aynı şey ben de hissettim. Ya çok acayip pozitif bir enerjiniz var. Önce Aylin'e yardım ettiniz. Şimdi sıra Suna'da mı? Ben hep Suna'nın yanındaydım zaten. İsimler teferruat. Ama gerçekten çok iyi geliyorsunuz. Berin Hanım iyi gelir zaten. Siz de bana çok iyi geliyorsunuz. Sunay ismi sana çok yakışıyor bu arada. Annemden hatıra ama koymuş ismime. Berin Hanım. Bugünler geçecek mi? Geçecek canım. Geçecek. Peki bu... Bu yaşı özel bir şey mi yoksa sürekli böyle mi? Yani benim hayatım bir noktada dengeye oturacak mı? Bunu aslında birazcık biz belirliyoruz biliyor musun? Yani geçmişe baktığında ne kadar çok keşke bıraktıysan geride... ...dengeyi bulman o kadar zor oluyor. Peki kontrol edemediğimiz şeyler? Kayran'ın öğrenmesi gibi mi? Aslında bilinç dışında Kayran'ın öğrenmesini istedim bence. Çünkü sen hayatını bir yalan üzerine kuramayacak kadar cesursun. Ama bizden öğrenmeliydi. Ne değişecekti? Bir şey değil. Bundan sonra ne yapacağınız önemli. Ben ne yapabilirim ki? Aşık olduğun adamın yanında durabilirsin. Vazgeçmezsin. Mücadele edersin mesela. Hiç boşuna inkar etme. Siz Nejat'la birbirinize aşıksınız. Siz de her şeyi biliyorsunuz ama. İlk gördüğümde anlamıştım. Aynindim o zaman. Ama ben hep Sunay'ı gördüm. Berin Hanım size biraz saçma gelebilir. Ama ben bazen annemle dertleşiyorum. Belki bundan sonra size anlatırım. Olur mu? Çok sevinirim. Çok. Sana geliyorum. Ben içeridekileri hoşça kal deyip gideyim. You get to that.